Ha 1, 2, 3.
Bu proje nereden başladı?
Bu proje nereden başladı?
Bana doğru lütfen.
Ha, düşünüyordum. Şunu bir bakayım ben önce bir. Kulüp demiyorduk, kulüp. 2003 yılından beri iş dünyasındayım ve birçok iş... Niye zorluyorsunuz o zaman beni?
Şaka yapıyorum ya.
Ha. <laughs> Otomatiğe bağlıyor direkt.
Başka
Buyurun.
2003 merhaba arkadaşlar. Anyways, kestik burayı. 2000 <laughs> başladı.
Bir dakika, bir daha alalım.
Deneme zaten.
<laughs> Tamam. Bundan beri İngiltere'den beri kestik. <laughs> 2000 ben kestik diyorum, ben kendim bunu attım. Ses yapacağım ben. 2000 Bismillahirrahmanirrahim. Okay. <laughs> Okay. <laughs> Okay. Başlıyoruz. 2003 ya çok <laughs> şu an sıkıldım.
Biraz ciddi, bu kadar da olmaz ya. Yavaş yavaş yap.
Çünkü kelime gelmiyor aklıma.
Bir yerde mi?
Nuri. <laughs> İşten çıkarılınca ne oluyor? İstifa ediyorum, istifa ediyorum. Employin5.com.
Hiç, evet, hiç bozmayın.
Oraya stop stop. Bozma bozma. Bozma bozma. Tekrar.
Sadece cümle.
Bekliyorum.
Dünya ile çalışmak isteyen arkadaşlarımızı employin5.com'a bekliyoruz. Çıkarabilirim artık. <laughs>